Merhabalar arkadaşlar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan ayının vazgeçilmezi bir hoşaf tarifi vereceğim. Biz de Ramazan ayında genellikle sofralarımızda hiç eksik etmediğimiz bir tarif. Şöyle gördüğünüz gibi kuru kayısım var, bir kase kadar. Ölçülerimin hepsi aynı. Bunu tencereye aldım ve üzerine ılık suyla bir 10 dakika kadar bekletiyorum. 10 dakika içinde temizlenmesi için. Daha sonra üzümle beraber yıkayıp tencereme alıyorum. Bunu isteğe bağlı olarak içine tarçın veya karanfil katarak bir aroma verebilirsiniz aslında. Ama biz böyle sade sevdiğimiz için bu şekilde yapmak istedim. Yani aromalı sevenler yapabilirler diyeceğim aslında. Şöyle hafif üzerini geçene kadar normal su döktüm ve kaynamaya aldım. Şöyle kaynadıktan sonra bir 10 dakika kadar bir kase kadar yine toz şekerim var. Onu ilave ettim ve şeker eriyene kadar yine kaynamaya devam ediyor. Evet, iyice kaynadıktan sonra altını da kapattık. Şeker eridi. Daha sonra üzerine normal 2 litre kadar su alıp buzdolabında mutlaka 3-4 saat bekletmeniz gerekir. Daha güzel, soğuk ve buz gibi bir hoşaf içmek istiyorsanız eğer. Deneyen herkese afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.